Ve üçüncü satırında Allah Subhanahu ve Teala'nın kullarına ne kadar merhametkar olduğunu ta Rabbimiz ezelde yazmış. Ümmetun muznibetun ve Rabbun gafur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Günahkar bir ümmet ve günahları çokça affeden Rab. Allah Subhanahu ve Teala. Günahkar bir ümmet ama günahları çokça affeden Rableri var onların. Rableri var. Ne demek? Ümitsizlik yok. Allah'ın kapısından uzakta durmak yok. Ben bittim, benim işim bitti. Böyle bir düşünceye sahip olamaz. Müslüman eğer cennet ehli olmak istiyorsa, düşme günaha, gitme günaha. Düştün, hemen koş Rabbine. Hemen koş Rabbine. Senin Rabbin ezelde yazdı. Günaha düşebileceğini biliyordu. Ve o düştüğün günahlarda gidip tövbeyle Rabbinin kapısına geldiği zaman affedeceğini ta ezelde yazdı. Ummetun müznibetun ve Rabbun gafur. Günahkar ümmet ama günahları çokça mağfiret eden Hak Subhanahu ve Teala. Hak. Yanlışa düştün, düşmenin telafisi ben bittim demek değil. Ben bittim diyen adam düştüğü günahtan daha büyük bir çukura düşer. Çünkü ben bittim demek kendini tamamen şeytana teslim etmektir. Günaha düşmek demek şeytanın bir kancasına yakalanmak demektir. Şeytan sana kancayı attı. Günaha düşürdü. Ben bittim demek şeytanın hani böyle yakalıyor ya ağla. Şeytan ağına tamamen girdin demek yani. Daha kurtuluş yok. Onun için Müslüman hataya düşmesin. Düşerse hataya hemen güzele yapışsın. Hemen hakka gitsin. Muhyiddin Arabi Hazretleri çok güzel bir şeye değinmiş mübarek. İşte Evliya-i Kiram öyle. Biz böyle ne yapıyoruz? Geniş tefekkürler insanı olmuyoruz. Onlar ise her şeyde ne gibi ilahi ikramlar insanlara göndermiş Rabbimiz onları tefekkür edip bize aktarıyorlar. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri ve Şeyhimiz Mehmet Efendi Hazretlerimiz de dillerinden bunu çok defa dökerler yani. Bizim kalbimize akıttıkları o okyanus ilmi de hep buna dairdir. İlhamı ilahi ile farklı hikmetlerin açılışıdır bunlar yani. O hikmetleri orada söyletiyorlar. Orada açılıyor onlar hep. Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki bakınız namaz kılacağız ya hani. İslam'ın en büyük ibadeti namaz. Namazda farza duracağı zaman cemaatle cemaat müezzin kâmet getiriyor. Kâmet getirirken şöyle bir kelime kullanıyor kâmette. Kad kâmetis salah. Kad kâmetis salah. Ne demek?
Salat dikildi demek. Ayağa kalktı. Kâmet artık oldu manasında bu. Salat oldu, ayağa kalktı, oldu artık yani manasında. Halbuki biz daha namaza başlamadık o vakit. Namaza birazdan başlayacağız. Ama namaz başlandı artık. Salat kelimesi, onu tefsir edeceğiz şimdi. Salat başladı diyor. Ne demek bu? Ne demek? Sen namaza başlamadan önce diyor, Allah'ın rahmeti sana inmeye başlar. Onu ifade ediyor müezzin. Kad kâmeti salah demek. Salat Allah'tan düşünüldüğü zaman rahmettir. Rahmet inmeye başladı ey müminler. Kalkın namaza durun diyor yani. Sen namaza başlamadan Allah rahmetini göndermeye başlar sana. Celle Celaluhu. Ondan sonra Allah'ın rahmeti indirmeye başladıktan sonra sen namaza durursun. Kad kâmetis salah. Yani Allah Subhanahu ve Teala öyle merhametli, öyle cömert bir padişah ki sen ibadete normalde başlayınca rahmetin inmesi lazım. Sen ibadete başlamadan başlamış gibi rahmetini sana yağdırıyor. Yağdırıyor. Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Cennetteki bu satır da işte buna binaen diyor ki Rabbimiz, kulum kendini unutulmuş zannetme. Ayeti kerime çok ibretlik Secde suresinde. Diyor ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala, Estağfirullah, Bismillah. Nesullah fenesiyehum. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onları bıraktı. Tabir böyle. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onları bıraktı. Sen Allah'ı unutursan Allah seni bırakır. Celle Celaluhu. Sen günaha düşersen değil, sen batağa düşersen değil, beni buradan Allah kurtaramaz dedin mi bitersin. O bataklık isterse 7 kat dibin altına kadar batacak olsun. Mühim değil. O bataklığın bir halıkı, bir yaratıcısı var. Onu o kadar derin yapan, o günahı o kadar derin bataklıklar yapan Allah Subhanahu ve Teala o bataklıklardan seni çıkartacak derinlikteki o kurtarıcı ipi de asayı da sana gönderecek olan odur. Subhanahu ve Teala. Hocam şimdi siz böyle anlattınız. Millet hep günah işler. Ya size şöyle söyleyeyim. Ben anlatsam da anlatmasam da <laughs> günah işleyecek, işleyecek zaten. Bu böyle. Biz diyoruz ki bataklığa düşüyorsunuz. Gözüken bu. Düştüğünüz zaman dibine batmayın bari. Hak Subhanahu ve Teala'nın kenardan size uzattığı asaları görün. Onlara sımsıkı yapışın, bataklıktan çıkın. Günaha gitmeyin. Günaha düşmeden önce Rabbimizin ne kadar kahhar, ne kadar cebbar, Ne kadar heybetli olduğunu düşünün. Titresin kalbiniz, günaha gitmeyin. Ha bunu yapamadınız, günaha düştünüz. O zaman Rabbimizin ne kadar gafur olduğunu, ne kadar rahim olduğunu tefekkür edin de hemen onun kapısına gidip tövbe edin. Rabbimizin affını dileyin de günahı sildirin. Çünkü şeytan günaha düştüğünüz zaman sevinir. Ama şeytanı bayram ettiren kulun günaha düşmesi değildir. Kulun günahta ısrar etmesidir. Günah işledin, sevindi. Yani tabiri caizse tebessüm ettirirsin günaha düştüğün zaman. Ama tevbe etmeyip, istiğfar etmeyip, Allah'ın kapısına gelmeyip aynı günahta devam ettin mi kahkahayla güldürürsün, bayram ettirirsin şeytanı. Onun için günaha düşme, düştüysen hemen Rabbinin ipine yapış. Allah'ın mağfireti seni kuşatır.